Arkadaşlar şimdi size GTA San Andreas'ta bu görevi bazıları kimse geçemiyor. Bunu ben de geçemiyorum. Biz de geçemiyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu geçemezsek bile yine de bir yöntem var. Hem de çok kolay oluyor. Adam o zaman zayıflıyor. Adamı yenmek çok çok kolay. Tabi böyle de yenmek çok kolay. Böyle de çok kolay yenenler var. Şimdi ben mi yenilsem de bir şey olmaz. Allah, adam alıyor ha.
Almadı.
Bunu ben aldım. Yok, kimse alamamış. Bunu ben aldım. Oha, karşıtlı kaldı arkadaşlar, bakın. Hep alıyor. Bakın şimdi adamı yenmek çok zor. Ama sonra kolaylaşacak arkadaşlar. Bakın çok zorlanıyorum ya. Bayağı zorlandım. Bunu zaten o taktikle geçtim. Yoksa var ya nasıl geçeyim arkadaşlar.
Geçtin. Geçtin.
Adamı geçtim arkadaşlar ilk defa. Önde miyim şu an?
Evet.
Tamam. Ben çünkü oraya bakmıyorum.
Süper zamanlama yaptım bir kere.
Direkt videoya bakıyorum.
Bir kere süper zamanlama yaptım.
Allah, çaprazlar geldi. Vallahi ben bittim aga. Tam bunları yaparım da.
Oo, iyi yapıyorsun çaprazları.
Oğlum ben çaprazları falan yapmıyorum ki. Niye geç kalmışım? Beğenmiyor musun kardeşim? Tamamdır. Ana.
Al çapraz.
Of. Arkadaşlar yener miyiz bilmiyorum ki. Zor yani arkadaşlar adam yenmek. Adam iyi oynuyor. Helal adama. Ben de buradan bilgisayara helal diyorum.
Öndesin.
Tamam. Aldık mı? Aldık herhalde. Bakalım. Evet arkadaşlar.
O kazandı.
950'ye 930 yendik. Şimdi böyle değiniyoruz. Gördüğünüz gibi yendik ama ben çok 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 zorlandım. Çok zorlandım arkadaşlar ben şu an. Bunu yenerken zorlandım. Şimdi bir de oyunu baştan açacağım arkadaşlar. Şimdi böyle zorlandık. Şimdi oyunu baştan açacağım. Ona yenileceğim. Şimdi direkt videoyu burada durduracağım arkadaşlar. Videoyu burada durduruyorum, sonra adama yenilip tekrar oyunu kaydediyorum. Şimdi burada evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu durdurdum, adama yenildim. Ama kaydetmeden de kolay. Ama arkadaşlar kaydedip yaparsanız çok kolay. İşiniz çok kolay kaydedip yaparsanız arkadaşlar. Bakın şimdi kaydettim, yapacağım. Adamı yenmek çok kolay olacak arkadaşlar. 950'ye 930 yenmiştik. Zar zor yenmiştik adamı arkadaşlar. Şimdi bu sol bu sağ değil mi? Bir dakika. Şöyle göstereyim. Bir dakika lan, ne oluyor oğlum? Bu sağ bu sol. Şu an kaçırdık onu değil mi? Aldık. Bakın 50 puan verdi.
Da. Da. Da.
Farkı açıyorsun. 200.
Bir dakika. Bakın arkadaşlar, biraz kolaylaştı. La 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 la. La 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 la.
Çapraz.
Çaprazları yapmıyorum.
Alt çapraz.
Bir dakika. Yapmıyorum Berkay. Onları da yapmıyorum. Zorlar çünkü. Şunu bir deneyeyim. Aa, yaptım. Yok, yapamamışım. Önde miyiz?
Evet.
Çok mu fark var, az mı?
100 fark var.
İyi, tamam. Bakın arkadaşlar, kolay aldık, gördünüz mü?
Veya değil. 200 fark falan.
Arkadaşlar 200 farklı aldık gördüğünüz gibi. Öbürkünün 950'ye 930 yenmiştik. Şimdi diyelim ki yenildiniz. Yenildikten sonra gidip oyunu baştan başlatmayın. Oyunu gidip kaydedin ve sonra buraya gelip oyunu yapmaya devam, oyunun görevini yapmaya çalışın. Tamam mı arkadaşlar? Öyle yaparsanız bu araba hoplatma görevini daha güzel, daha kolay geçersiniz. Bu videoyu beğendiyseniz yorum atıp, yorum ve like, abone atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.